Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi bugün polimorfizme yani çok biçimliliğe gireceğiz. Şunu şöyle alayım. Ve instanceof kavramını açıkçası bir bakacağız. Şimdi takip ettiğim kursa istinaden. Şimdi burada meşhur bir site var. W3 Schools diye. Burada açıkçası çok basit bir şekilde anlatmış. Genel olarak ben şey yapacağım. Sonra hemen kodlama yazısına geçeriz. Şimdi Paint'imi de bir açayım. Şimdi genel olarak bir hayvan sınıfı var. Yani diyor ki, şöyle bir okuyalım. Polymorphism means many forms and it occurs when we have many classes that are related to each other by inheritance. Yani diyor ki polimorfizm çok biçimlik anlamına gelir ve eğer çok fazla birbirine yani inheritance'da yani birbirine bağlı class'ların birbirine gelmesiyle gerçekleşir diyor. Like we specified in previous chapter. Burada diyor ki bir önceki chapter'da anlattığımız gibi inheritance bize şeyi sağlar. İşte bir alınan class'ın işte attribute'larını, fonksiyonlarını diğer class'a almamızı sağlar. Polymorphism uses those methods to perform different tasks. Polymorphism burada bu fonksiyonların farklı ya mesela top bir fonksiyonunuz var ama farklı görevlerin işlenmesi için kullanılıyor. This allows us to perform a single action in different ways. Yani demek oluyor ki bu bize şeyi sağlıyor aslında. Aslında bir tane işlemi farklı yollarla yapmamızı sağlıyor tam olarak. For example, think of superclass called animal that has a small called animal sound. Diyor ki şimdi bir hayvan class'ı düşünün ve bir hayvan sesi var. Subclass of animals could be pigs. İşte burada hayvan isimlerini vermiş. Bir de diyor ki yani şimdi şöyle düşünün. Şimdi bir tane hayvan sınıfınız var burada, animal. Şimdi her hayvanın sesi olur değil mi? Ana class'ta işte bunu şey yapmışlar. Mesela atıyorum hayvan ses çıkartıyor yapmış. Şimdi aslında bunun altında yazılacak her hayvan, yani işte bu domuz olur, aslan, kaplan, işte ne bileyim kedi, köpek, şuraya yazıyorum zaten böyle hızlı hızlı. Şimdi bu şekilde bu uzar gider ama her hayvanın kendine göre bir sesi var. Polimorfizm şu şekilde. Şimdi çok biçimlik, yani her fonksiyonda kullanılacak bir şeyimiz var. Bir fonksiyonumuz var ama bunu şu cümle aslında burayı özetliyor. This allows us to perform a single action in different ways. Yani bir işlemi farklı yollarla yapmamızı sağlıyor. Yani her hayvanın farklı sesi oluyor ve bunu bir işlemle yapıyoruz. Ana sınıfta bunu şey yapıyoruz. Aslında bunu bir nevi burada biz override ediyoruz. Bu fonksiyonu her farklı sınıfta farklı hale sokuyoruz. Yani hayvan da işte ses çıkartıyor. İşte domuz class'ında VV diyor.
Köpek class'ında da hav hav diyor mesela. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani ana bir class'ımız var ve biz bunu yani farklı işlemler için kullanıyoruz. Yani bir fonksiyonu farklı class'larda yani bir tane işlemi, yani hayvan çıkarma işlemini farklı yollarda çözüyoruz. Yani şöyle söyleyebilirim kısaca. Bir kafamda topladığım cümleyi. Bir işlemi, yani her class'larda yapılacak bir işlemi farklı yollarla çözmüş oluyoruz. Yani her class'ta mesela bu hayvan çıkarma sesi farklı bir işe yarıyor. Burada VV ses çıkartıyor, burada haha ses çıkartıyor gibi düşünebiliriz. Hemen kodlamasına geçelim. Diğer ekranımda hemen NetBeans açmak istiyorum ben. Hemen aktarıyorum bu tarafa, çok pardon beklettiğim için. Şimdi biz zaten burada açıkçası yapmıştık. Bunlar önceki şeylerden kalma. JavaOOP Polymorphism Abstraction. Şuraya bir animal class'ı açalım. İngilizce yazalım bunu. Animal diyelim. Finish. Şimdi hemen ben bunu size nasıl yapacağımı açıkçası göstereceğim. Devam edelim. Şimdi animal class'ında bizim bir tane ses şeyimiz olsun. Void animal sound diyelim. Hani zaten bir önceki yerden de komple zaten şey yapmış oluyoruz. Niye hata verdi? Oops.
Herkes dışarıda. Hadi iyi akşamlar Kazım. Hadi sağ ol.
Burada şimdi biz bunu cat yani kedi, bu arada arkadan ses gelirse kusura bakmayın. <laughs> Misafir şu an evden çıkıyor. Şimdi aslında burada polimorfizm tamamen başlıyor dedik. Yani çok biçimlilik. Mesela bir tane single action'ımız ne burada? Hayvanın ses çıkarması ve çok farklı yollardan çözüyoruz. Nasıl? Burada şimdi cat class'ına göre bunu şey yapacağız. Hayvan miyavlıyor diyelim. Sonra bunları hemen hızlı hızlı çevirelim. Şimdi burası dog olsun. Burası da tiger olsun. Kaplan yapalım. Şimdi hayvan havlıyor diyelim. Köpek havlar çünkü. <laughs> Yok artık falan. Neyse. Bu da kükresin. Hayvan kükrüyor diyelim. Şimdi biz bunu yaptık. Hemen devam edelim. Şimdi biz bunu nasıl kullanacağız? Şimdi farklı bir deyim yapacağız. Takip ettiğim kursta da bunu hoca yapmıştı. Main diyeceğiz. Main class'ımızı bir yaratalım. Şimdi Devam edelim. Şimdi bir array tanımlamak istiyorum. Nasıl yapacağız? Bunu hayvan class'ından oluşturmak istiyorum. Hayvan animal list diyeceğim. Eşittir new hayvan 4 uzunluğunda olsun. Bunu böyle kapatalım. Pardon, şuraya animal yazacaktık. Ben bunu hemen çözüp geleyim. Bir de şuraya bir köşeli parantez eklememiz gerekiyormuş. Şunu da şöyle şuradaki yerden kaldırdık mı? Heh. Şimdi 4 uzunluğunda bir tane animal hayvan listemizi yaptık. Şimdi biz bir değişkenlerimizi yaratalım. Şimdi hayvan class'ından bir tanesini üretelim. Animal class'ından pardon. Animal 1 diyelim. Eşittir new animal, kapatalım. Şimdi cat tarafından oluşturalım. Animal 2 diyelim. New cat, kapatalım. Şimdi burada dog diyelim. Animal 3, şöyle new dog diyelim. Of, hep aşağı kaçıyor. Bir de tiger diyelim. Tiger animal 4 eşittir new tiger diyeceğiz. Parantezini kapatalım. Şimdi biz bunun elemanlarına bunu atayalım. Nasıl atayalım? Bir for döngüsü oluşturalım. Ama oluşturamayız. Çünkü hemen bir kafamda kurgulayıp geleyim. Şöyle yapalım. Biz direkt oluşturalım, sonra bunu atayalım. X diyelim. Bunu şu şekilde atabiliyorduk. Ups, ne oldu? Animal list, pardon. Animal list'in sıfırıncı indeksine animal 1'i atayalım. Sonra bunu her biri için yapalım. Şuraya 1, şuraya animal 2 atacağız. Burada animal 3, burada ikinci indeks, burada da üçüncü indeks, burada da animal 4'ü atacağız. Şimdi biz bunu ekledik. Şimdi bunu bir for each döngüsünde yapalım. Şimdi nasıl yapacağız? For bak hani nasıl sesler çıkartıyor, onları tekrar bakacağız. Int i eşittir 0, i küçüktür animal list nokta length. Sonra i'yi bir bir arttıracağız.
Ve şöyle de devam edeceğiz. Yani aslında biz burada şeyde kullanmamıza gerek yok açıkçası diyebiliyorum. Peki neyse, hemen bir şöyle çalıştıralım. Şöyle diyelim ki animal list i nokta animal sound metodunu bir çalıştıralım. Sonra bir şey deneyeceğim. Burada animal tarafını çalıştırmamız gerekiyor çünkü main bunun içinde. Şimdi gördüğünüz üzere hayvan ses çıkarttı. Çünkü birincisi animal class'ı, ilk gitti bunu yazdı. Hayvan miyavlıyor, hayvan havlıyor, hayvan kükrüyor dedik. Yani gördüğünüz gibi biz burada class'ı yani bir tane metodu, şuradaki açıklamaya nazaran tekrar okuyacağım. Bir tane aksiyonu, burada aksiyonumuz nedir? Hayvanın ses çıkartması, farklı yollarla perform ettik. Yani bunu yapmamıza izin veriyor. Yani gördüğünüz gibi ses çıkarttırdık, miyavlattırdık, havlattık ve kükrettirdik. Yani burada asıl single action'ımız ne? Hayvanın ses çıkarması. Salak gibi tekrar söylüyorum ama ben de kafamda iyice oturması için. Ve farklı yollarla bu şekilde. Yani farklı yol dediğimiz işte her class'ta bunu override edip o class'a göre bunu design etmek diyebilirim açıkçası. Peki başka not var mı burada, ona bakıyorum. Yokmuş. Tamam. Tamam. Ha, şunu denemek istiyordum. Peki burada for each şu şekilde yarıyor mu? Çünkü içerisinde bir şey olmamız gerekiyor. Peki ben hayvan, pardon, animal desem, i desem, animal animal diyelim. In animal animal list desem, şurada animal nokta animal sound desem bu şekilde çalışır mı acaba? Bu şekilde çalıştı. Bu da for each döngüsü hali. Yani buradaki gidip bu döngünün içerisinde dolaşıyor ama şu şekilde anlaması daha kolay. Hemen önceki haline çevireyim. Heh. Bu şekilde. Bir de burada bir instanceof deyimi var. Instanceof ise şu şekilde. Instanceof ise hemen bakıyorum. Instance of'muş, evet. Instance of anahtar kelimesi ise bize şöyle. Şimdi biz içeri bunun instanceof kullandığımızda bu şu class'tan mı demiş oluyoruz. True'ysa evet, o class'a bağlı anlamına taşıyor. Hayır değilse o class'a bağlı değil anlamına taşıyor. Peki şurada da bir if döngüsüyle bunu anlayalım. Hatta şöyle bunun farkına çok rahat şöyle varabiliriz. Şöyle diyelim. Diyelim ki sout Şöyle biraz çizgileri koyalım. Diyelim ki burada yapmayalım bunu, çok pardon. Bunu mesela köpekte yapalım. Şunu böyle aşağı indirelim. Çizgimizi atalım, işte atıyorum. Sout diyelim ki nesne köpek sınıfına ait diyelim. Sout diyelim. Böyle devam edelim. Şimdi biz bunu burada bir kontrol edelim. Diyelim ki if animal list'teki i, hemen bir geleceğim. Edelim. Instance of mesela dog olması lazım. Çünkü dog'u burada çalıştırmamız gerekiyor. Bir yanlışlık yaptım, fark ettim. Biz şurayı bir hemen düzeltelim. Çünkü bunu biz burada çağırdığımızda direkt yazmaya başlayacak. Bunu burada halledeceğiz. Şimdi instanceof dog dediğimizde yani diyoruz ki işte animal list'in i'ninci indeksindeki değişken instanceof dog, yani dog class'ına mı ait demiş oluyoruz. Evetse şurada bir uyarı alerti verelim. Hayvan köpek sınıfına aittir diyelim. Bu şekilde bir alertimizi basalım. Diğerlerinde bir şey yapmasın. Bir böyle çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hayvan ses çıkartıyor. Baktı buna ait değil mi? Sonrasında hayvan miyavlıyor oldu. Havlıyor oldu. Bakın şimdi buna dog bakıyoruz. Gördüğünüz gibi indeksin ikinci sırasında köpek sınıfından bir değişken buraya ekledik ve oraya geldi. Evet, yani bak instanceof dog dedi ve burası true döndü. Yani animal list'in ikinci sırasındaki değişken dog sınıfına aittir. Evet dedi ve burayı çalıştır, hayvan köpek sınıfına ait. Peki bunu işte ne bileyim şey için deneyelim. İşte kaplan sınıfı için deneyelim. Çalıştırdık. Gördüğünüz gibi hayvan kükrüyor dedi ve hayvan kaplan sınıfına aittir diye bastırdık. Yani burada polimorfizm, Türkçesi çok biçimliliği ve instanceof deyimini kullanmayı gördük. Yani instanceof nedir dediğimizde kısaca şöyle hatırlayabiliriz. Bir nesnenin, bir değişkenin işte X class'ına ait olup olmadığını kontrol ediyoruz. Buradan hemen sonra bir class ismi vermemiz gerekiyor. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşürüz.